Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bizlere halk arasında sıkça işin doğrusu sorulan mevzulardan bir tanesi çocuklarla alakalı. İşte soruyorlar bazen, işte hocam çocuklar işte hasetten, işte nazardan nasıl koruyabiliriz? Bununla alakalı kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Malumunuz bizlerin, ailelerin hayatta elbette ki en değerli şeyleri şüphesiz ki Rabbimiz Teala'nın bizlere nimet olarak bahşetmiş olduğu çocuklardır. Yani çocuklar işin doğrusu sanki meleklerin bedenlenmiş halidir, bedenleşmiş halidir yeryüzünde. O kadar masumdurlar. Allah Teala Ümmeti Muhammed'in tüm çocuklarına hayırlı ömürler, bereketler ihsan etsin. Bebeklerin dünyaya geldikleri andan itibaren konuşmaya çıkacakları zamana kadar alem-i ervah ile irtibatları devam eder. Anne rahminde ruh üflendikten sonra alem-i ervahla irtibatı başlayan insanın dünyaya geldikten sonra da ta ki konuşmaya çıkacağı zamana kadar alem-i ervahla, melekler alemiyle irtibatı işin doğrusu devam etmeye başlar. Yani onların bir nevi gözlerinde perde yoktur çocukların. Çoğu zaman ailelerin mesela çocukları severken, işte 3 aylık çocuğun, 4 aylık bir bebeğin, aileleri, anneleri, babalar işte onları severken çocukların gülümsemeleri, sevgi ifadeleri, tebessüm göstermeleri aslında anne ve baba zannediyorlar ki bizim yaptığımızdan dolayı bize tepki veriyor zannediyorlar. Oysa öyle değildir. O an efendim meleklerle irtibat halinde olduğu için aslında o verdikleri gülücükler, tepkiler bile meleklerle orantılı şeylerdir. Hakikatine bakacak olursak. Evet, yani bebeklerin böyle bir işin doğrusu özelliği var. Konuşmaya başladıklarında ise Allah Celle Celaluhu alem-i ervahla alakalı bazı sırları işte ifşa etmesinler diye Mevla onları tabi ne yapıyor? Gözlerini perdeliyor. Daha sonradan perdeler tekrar efendim indiriliyor. Hem bundan dolayı hem de bedensel ve ruhsal zekalarının işin doğrusu sağlıklı gelişmesi için bu gereklidir. Yani öbür tarafla diyaloğunun kopması lazım ki bu gelmiş olduğu efendim dünyada irtibatı kuvvetlensin. Böyle bir hikmeti vardır. İşte Çocuklarda Ümmü Sibyan türü vakalar yoksa eğer, anneden, ırsiyetten gelen manevi sıkıntılar, şeytan ve cinler kesinlikle çocuklara efendim konuşacakları zamana kadar, yani özellikle bir yaşını aşacakları zamana kadar kesinlikle Allah'ın izniyle zarar veremezler. Lakin insanlar verebilirler bebeklere, çocuklara. Yani hasetleri insanların, işte nazarları ister istemez çocukları manevi anlamda etkiler, sıkıntıya sokar. Bundan dolayı çocuklarınızda bir yere gideceğiniz zaman, evinize döneceğiniz ana kadar mümkün mertebe ara ara çocuklarınızın üzerine Ayetel Kürsi, Kalem 51. ayet, Hümeze suresi, Veylül likulli hümezetin lümeze özellikle, Adiyat suresi, efendim Felak ve Nas gibi sureleri, ayetleri okumayı ihmal etmeyin ki işin doğrusu nazardan mahfuz olabilsin, korunmuş olabilsin. Eve döndüğünüzde çocuğunuzda her zamankinden farklı bir davranış, huzursuzluk başlarsa mutlaka bu sureleri üzerine okuyun. Daha doğrusu okutursanız, yani okuyan birini okutursanız daha iyi olur. Çünkü sizin direkt okumanız kan bağınızın olmasından dolayı belki fazla etki etmeyebilir. Böyle bir hikmet vardır. Efendim. Okuyacak kimse yoksa eğer akrabalar içerisinde, o zaman siz kendiniz efendim okuyabilirsiniz. Hatta mümkünse çocuğun direkt üzerine okumakla da kalmayın. Bir miktar da suya bu sureleri okuyun. Su ihtiyacı oldukça o çocuğa o sudan içirirsiniz. Suyun birçok hikmeti vardır. Şimdi onlara işin doğrusu girecek değiliz. Konumuz çünkü o değil. Ama şunu bilin ki suyun en büyük hikmetlerinden bir tanesi bizim konumuzla alakalı. Vücutta oluşabilecek olan negatif enerji kesinlikle çeken bir hususiyettir. Ondan dolayı zaten günde 5 defa bu dinde abdest emri verilmiştir. Suyla efendim negatif enerjinin böyle bir bağlantısı olduğundan dolayıdır. Hikmetlerinden biri de efendim budur.
Aynı şekilde efendim çocuklarınızla, bebeklerinizle oturmalara, komşulara falan işte herhangi bir yere gittiğinizde çocuklarınızda her zaman yapmadığı huzursuzluğu yapmaya başlarsa, bunu görürseniz, manevi olumsuz bir şeylerin olduğunu o ortamda bilin, anlayın. Çünkü onlar sizin görmediğiniz birçok şeyleri görebiliyorlar ve hissedebiliyorlar. Böyle bir durumda mümkünse orayı işin doğrusu terk edin. Zorla o ortamda çocuğu tutmaya çalışmayın. Eğer hemen kalkamayacak bir durum ise, yani ayıp olur işte hemen kalkamayız falan gibi bir durum tezahür ederse, o zaman mutlaka bu beyan etmiş olduğum sureleri çocuğun üzerine çaktırmadan, efendim belli etmeden, yani ayıp olmasın diye komşulara okuyun. Bunlar çocukların bu vermiş olduğum sureler haset gibi, nazar gibi durumlarda muhafaza edici özelliğe sahip olan gerçekten koruyucu surelerdendir. Allah-u Teala hepimizin çocuklarını bu tarz şeylerden muhafaza buyursun inşallah.